Roma İmparatorluğu'nun nüfusunun %90'ı köylüydü. Evet, %90. Ama tarih dersinde köylüler hakkında kaç sayfa okudunuz? Sıfır. Çünkü Hollywood size görkemli forumları gösterdi. Cesur gladyatörleri gösterdi. Akıllı senatörleri gösterdi. Ama size şafaktan 2 saat önce kalkan, kazancının %80'i alınan, 35 yaşında ölen, aynı kıyafeti 20 yıl giyen, hayatında hiç Roma şehrini görmemiş o sıradan köylüyü göstermedi. Peki gerçek Roma nasıldı? Görkemli mi yoksa pislik içinde mi? Gelin bir bakalım. Videoyu beğenmeyi, düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı ve tarih içerikleri için abone olmayı unutmayın. 9. gerçek. Köylü günü şafaktan 2 saat önce başlar, güneş battıktan sonra biterdi. Sabah 6'da alarmınız çalınca uyanıp "Ah ne erken" diyorsunuz, değil mi? Peki size Roma köylüsünün günü şafaktan 2 saat önce başladığını söylesem? Neden mi? Çünkü tarla işi gün ışığıyla sınırlıydı. Her dakika değerliydi. Güneş doğmadan kalkacak, hayvanları besleyecek, aletleri hazırlayacak, tarlaya gideceksiniz. Güneş doğduğunda çoktan çalışıyor olmalıydınız. Modern çiftçiler traktörle işi hallediyor. Roma köylüsü elle, her şey elle. Kazma, kürek, orak. Bir dönüm araziyi sürmek bir gün sürerdi. Sırtınız kırılırdı. Ellerdeki nasırlar o kadar kalınlaşırdı ki artık his kalmadı. Ve gün bitince dinlenebilir miydiniz? Hayır. Güneş battıktan sonra hayvanları ahıra kapatacak, aletleri tamir edecek, ertesi günün hazırlıklarını yapacaktınız. Yemek karanlıkta, aceleyle. Uyku 6 saat, şanslıysanız. Hafta sonu, tatil, emeklilik, bunlar modern icatlar. Roma köylüsü için yılda sadece birkaç dini bayram tatildi. Onun dışında her gün çalışma günüydü. Düşünün, 40 yıl boyunca her gün şafaktan önce kalkmak, güneş battıktan sonra uyumak. Hiç dinlenmeden, hiç tatil görmeden, sadece hayatta kalmak için. Bugünkü corporate köleliğinden şikayet edenler için Roma köylüsü sizin çalıştığınızın iki katını çalışıyordu. Ama sosyal güvenlik yoktu. Hasta izni ise zaten rüyaydı. 8. gerçek. Köylü evi modern hapishane hücresinden küçüktü. Tiny house trendi var ya, minimalist yaşam, küçük ama şık. Roma köylüsünün evi de küçüktü ama hiç şık değildi. Ortalama bir köylü evi 20 ila 30 metrekareydi. İçinde 6-8 kişi yaşardı. Anne, baba, çocuklar, bazen büyük anne, büyük baba. Hepsi aynı odada. Mobilya yoktu. Birkaç tahta tabure, hasır yatak, toprak zemin. Pencere vardı ama cam yoktu. Sadece delik. Kışın o deliği bez veya tahtayla kapatırdınız. Yazın açık bırakırdınız ama sinekler, haşereler içeri girerdi. Tuvalet, evin dışında bir çukur, hayvanlarla paylaşılan. Banyo, ne banyosu? Yılda birkaç kere nehirde yıkanma şansınız olurdu. Onun dışında ter, kir ve koku. Isınma, Ortada bir ocak ama bacası genellikle yoktu. Duman tavandan çıkardı. Yani ev sürekli dumanlıydı. Gözler yaşarır, akciğerler dolardı. Roma köylülerinin çoğunun solunum problemleri olmasının nedeni budur. Gece uyumak, haşerelerle, tahta ranza yoktu. Saman üzerinde yatılırdı. Bitler, pireler, fareler. Hepsi sizinle birlikte uyurdu. Modern hapishane hücreleri steril, temiz, belli standartlarda. Roma köylü evi, hijyen felaket, haşere cenneti, duman dolu. Ama siz yine de orada yaşardınız. Çünkü başka seçeneğiniz yoktu. Yedinci gerçek, köylü diyeti %90 ekmek ve tahıldı. Bugün beslenme uzmanları dengeli beslenme diyor. Protein, karbonhidrat, vitamin, mineral. Roma köylüsü için dengeli beslenme. Ekmek, daha fazla ekmek, biraz tahıl lapası. Köylü diyetinin %90'ı tahıl ürünleriydi. Buğday ekmeği, arpa lapası, bazen fasulye. Günde 2-3 öğün. Her öğünde aynı şey. Et, yılda birkaç kere. Kurban Bayramı gibi özel günlerde bir koyun kesilir, köy paylaşırdı. Size düşen pay 150 gram. Tadını çıkarın, bir dahaki sefere 6 ay var. Sebze, kendi bahçenizde yetiştirebiliyorsanız vardı. Soğan, lahana, pancar ama çeşitlilik sınırlıydı. Modern süpermarketlerin yüzlerce sebze çeşidi yoktu. Neyi yetiştirebiliyorsanız onu yerdiniz. Meyve, lüks, zenginlerin yemeği. Köylü çocukları üzüm görmemiş olabilirdi. Elma, incir sadece ağacı olan zenginlerde. Süt ürünleri, peynir vardı ama azdı. Kendi hayvanınız yoksa peynir de yoktu. Çoğu köylünün hayvanı yoktu. Toprak sahibinin hayvanlarına bakarlardı ama süt onların değildi. Sonuç kronik malnütrisyon, protein eksikliği, vitamin eksikliği. Çocuklar bodurlardı. Yetişkinler zayıftı. Bağışıklık sistemi zayıftı. Hastalıklara kolay yakalanırlardı. Modern fakirlerin en azından yemek çeşitliliğine erişimi var. Roma köylüsü aynı yemeği her gün, her yıl, tüm hayatı boyunca. Altıncı gerçek, vergi yükü kazancın %60-70'iydi. Bugün vergilerden şikayet ediyorsunuz. Gelir vergisi, KDV, her şeyden kesinti. Ama Roma köylüsünün vergi yükünü duyunca şükredeceksiniz. Roma'da köylü 3 tür vergi öderdi. Birincisi tributum yani toprak vergisi. Toprağın sahibine ödenirdi. Çünkü çoğu köylü kendi toprağında çalışmazdı. Büyük toprak sahibinin arazisinde kiracı çiftçi olarak çalışırdı. Hasat yarısı sahibine giderdi. Evet, %50. İkincisi Roma devletine vergi, Annona denen tahıl vergisi. Roma ordusunu ve şehir halkını beslemek için tahıl toplanırdı. Köylünün hasadının %20'si devlete giderdi. Üçüncüsü yerel yöneticilere rüşvet ve haraç, resmi olmayan ama kaçınılmaz. Vergi toplayıcılar gelir, biraz ekstra isterlerdi. Vermezseniz hayatınız zor olurdu. Ekstra %10, toplam %80. Emeğinizin %80'i başkalarına gidiyor. Size kalan %20.
O da ailenizi beslemeye yetmiyordu. Kötü hasat yılı alamazsınız. Vergi sabit. Yağmur yağmasa da, mahsul çıkmasa da vergi alınırdı. Yoksa borç. Borç ödeyemezseniz köle olurdunuz. Özgür bir köylüden bir gecede köleye dönüşebilirdiniz. Modern vergi sistemi en azından gelire göre ayarlanıyor. Roma sabit, acımasız, yoksul olmanız umurlarında değil. Hasat kötüyse sizin probleminiz. Beşinci gerçek. Ortalama yaşam süresi 35 yaştı. Bugün insanlar 80-90 yaşına kadar yaşıyor. Roma köylüsü 35. Neden mi? Çünkü her şey sizi öldürmeye çalışıyordu. Çocukluk en tehlikeli dönem. 5 yaşına kadar çocukların yarısı ölürdü. Hastalıklar, malnütrisyon, kazalar, doğum bile riskli bir olaydı. Anneler doğumda sık sık ölürdü. 5 yaşını geçtiyseniz şanslısınız. Ama tehlikeler bitmedi. Tarım kazaları, hayvan saldırıları, enfeksiyonlar. Modern tıp yok, antibiyotik yok. Basit bir enfeksiyon sizi öldürebilir. Diş çürüğü ölümcül olabilir. Enfeksiyon kana karışır, sepsis olur, ölürsünüz. Roma köylülerinin iskeletlerinde diş apselerinden ölenler yaygın. Kırık kemik eğer düzgün iyileşmezse sakatlık. Sakatlanırsan çalışamazsın. Çalışamazsan ailen aç kalır. Kronik hastalıklar, sıtma, tüberküloz, parazit enfeksiyonları. Hepsi yaygın. Tedavi yok. Sadece ölümü beklediniz. 35 yaşında bir Roma köylüsü bugünkü 60 yaşındaki biri gibi görünürdü. Kırışık, eksik dişli, kamburlaşmış sırt, yıpranmış vücut. Modern tıbba şükredin, antibiyotiklere şükredin. Çünkü onlar olmadan siz de 35 yaşında toprak altındasınız. Dördüncü gerçek, köylü çocukları eğitim görmezdi. Bugün çocuklar okula gidiyor, okuma yazma öğreniyor. Matematik, fen, tarih. Roma köylü çocuğu? Hiçbiri. Köylü çocuğunun eğitimi şöyleydi. 6 yaşında tarlaya git, babana yardım et. 10 yaşında tam gün çalış. 15 yaşında evlen. Kendi çocukların olsun. Onlar da aynı döngüde. Okuma yazma lüks, sadece şehir elitleri için. Köylü çocuğunun okuma yazma bilmesine gerek yok. Zaten ne okuyacak? Sonuç, nesilden nesile köylülük. Senin babanın babası köylü, baban köylü, sen köylü, oğlun köylü. Sosyal hareketlilik sıfır. Doğduğun sınıfta ölürsün. Bazı akıllı köylü çocukları zengin bir patrona yakalanırsa şanslıydı. Belki köle olarak alınır, eğitilir, yükselirdi. Ama bu nadir bir istisnaydı. Çoğu köylü çocuğu hayatı boyunca tarladan çıkmazdı. Modern eğitim sistemi mükemmel değil ama en azından var. Roma köylü çocuğu için okul diye bir kavram yoktu. Üçüncü gerçek. Köylüler Roma şehrini hiç görmediler. Roma İmparatorluğu'nun başkenti. Görkemli forum, kolezyum, tapınaklar, saraylar. Medeniyetin zirvesi. Ama çoğu köylü hayatı boyunca Roma'yı hiç görmedi. Hiç. Neden mi? Çünkü seyahat pahalıydı, zaman kaybıydı.
ve gereksizdi. Köylü tarlasından en fazla 20-30 kilometre uzaklaşırdı. Yerel pazara gider, malını satardı. Ama başkente imkansız. Yolculuk günler sürerdi, yürüyerek. Konaklama, kendiniz halledersiniz. Yemek, kendiniz taşırsınız. Para zaten yok. Üstelik Roma şehrine köylü giremezdi. Şehir kapılarında kontrol vardı. Köylü kirli, pis kokulu, hoş karşılanmazdı. Zenginler köylüleri görmek istemezdi. Sonuç, bir Romalı köylü Roma İmparatorluğu vatandaşıydı. Ama imparatorluğun başkentini hiç görmemişti. Görkemli yapılar, gladyatör dövüşleri, tiyatrolar, hepsi başka bir dünyada. Modern insanlar en azından internette her yeri görebiliyor. Roma köylüsü hayal bile edemezdi. İkinci gerçek, köylü kıyafetleri onlarca yıl değişmezdi. Bugün dolabınızda onlarca kıyafet var. Her mevsim yenisini alırsınız. Moda değişir, siz de değişirsiniz. Roma köylüsünün dolabı yoktu. Çünkü kıyafet sayısı bir veya ikiydi. Bir köylü hayatı boyunca belki iki tunik sahibi olurdu. Biri çalışma için kirlenmiş, yırtık. Biri özel günler için biraz daha temiz ama yine eski. Kumaş pahalıydı. Dokuma zaman alırdı. Köylü ailesi kendi kumaşını dokurdu ama yılda en fazla birkaç metre. Yeni kıyafet yapmak yıllarca sürerdi. Sonuç, aynı tunik onlarca yıl giyilirdi. Yırtılırsa yamanır. Eskirse üzerine yeni parça dikilir. Çocuğunuz büyüyünce ona verilir. O da giymeye devam eder. Ayakkabı, lüks. Çoğu köylü yalın ayak çalışırdı. Kışın deri parçalarını ayağa sararlardı. Yazın hiç gerek yok. Toprak, taş, diken. Ayaklar nasırlaşır, kalınlaşır, artık acı hissetmezdi. Modern fast fashion'a harcadığınız paraları düşünün. Roma köylüsü tek bir tunik için yıllarca çalışırdı. Birinci gerçek. Köylü özgürdü ama köle kadar çalışıyordu. Roma toplumunda iki sınıf vardı. Özgür ve köle. Köylü teknik olarak özgürdü ama gerçekte özgür köylü sabahtan akşama çalışır. Kazancının %80'i alınır. Aç kalır. Kendi toprağı yoktur. Efendisine bağımlıdır. Kaçamaz çünkü başka yere gidemez. Köle sabahtan akşama çalışır. Kazancının tamamı efendisine gider. Yedirilir, barındırılır. Efendisine bağlıdır. Kaçamaz çünkü yakalanır. Farkı görüyor musunuz? Neredeyse yok. Bazı tarihçiler diyor ki özgür Roma köylüsü köleden daha kötü durumdaydı. Çünkü köle en azından efendisi tarafından beslenir, barındırılır, hastalığında ilgilenilirdi. Efendi kölesine yatırım yapmıştı. Ölmesini istemezdi. Ama özgür köylü kimsenin umurunda değildi. Ölürse başkası gelirdi. Devlet umursamazdı. Toprak sahibi umursamazdı. Özgürlük kelimesinin anlamını düşünün. Roma köylüsü özgürdü ama hiçbir şey yapamıyordu. Seyahat edemiyordu. Meslek değiştiremiyordu. Toprağı bırakıp gidemiyordu. Özgürlük sadece kağıt üstündeydi. Tarih dersi size Roma özgür vatandaşları der. Evet, teknik olarak ama pratikte kölelikten farkı yoktu. Sonuç olarak işte size gerçek Roma köylüsünün hayatı. Şafaktan önce kalkmak, güneş battıktan sonra uyumak, minyon evlerde yaşamak, monoton diyetle beslenmek, kazancının %80'i alınmak, 35 yaşında ölmek, eğitimsiz kalmak, başkenti hiç görmemek, aynı kıyafeti onlarca yıl giymek ve özgür olduğunu sanmak ama köle gibi çalışmak. Şimdi düşünün, Hollywood size Roma gösterdiğinde ne görüyorsunuz? Görkemli forum, güçlü lejyonlar, akıllı senatörler, cesur gladyatörler. Hepsi gerçek ama hepsi bir temel üzerine kuruluydu. O temel, köylü. Roma İmparatorluğu'nun nüfusunun %90'ı köylüydü. Onlar olmadan ne tapınak olurdu, ne arena, ne de lejyon. Çünkü onlar her şeyi üretiyordu. Tahıl, zeytin, şarap, et. Hepsi köylünün emeğiydi. Ama kimse onların hikayesini anlatmadı. Çünkü romantik değildi, görkemli değildi, sıkıcıydı, pisti, acımasızdı. Tarih kitapları imparatorları anlatır, generalleri anlatır, filozofları anlatır. Çünkü onlar kayda değer. Ama bir Roma köylüsü kayda değmez. Sadece bir numara, istatistik. Ama bu insanlar gerçekti. Yaşadılar, acı çektiler, çalıştılar, öldüler ve unutuldular. Belki de tarih dersinin en büyük yanlışı bu. Bize kazananları öğretiyor, kaybedenleri görmezden geliyor. Ama kaybeden her zaman daha kalabalık. Roma İmparatorluğu 600 yıl sürdü. Ama o 600 yılda kaç köylü yaşadı? Milyonlarca. Kaçı mutluydu? Belki hiçbiri. Modern hayattan şikayet ediyorsunuz. İş stresi, borçlar, yorgunluk. Haklısınız, zor. Ama Roma köylüsünün hayatıyla kıyaslayın. Siz şafaktan 2 saat önce kalkmıyorsunuz. Kazancınızın %80'i alınmıyor. 35 yaşında ölmüyorsunuz. Aynı kıyafeti onlarca yıl giymiyorsunuz. Eğitim görebildiniz. Seyahat edebiliyorsunuz. Okuma yazma biliyorsunuz. Yani aslında şanslısınız. Roma köylüsüyle kıyaslandığınızda krallar gibi yaşıyorsunuz. Ama şunu da unutmayın. Roma köylüsü şikayet etmedi. Çünkü başka bir hayat bilmiyordu. Onun için bu normaldi. Her gün acı, her gün açlık, her gün yorgunluk. Ama kabullenmişti. Belki de asıl güç bu. Modern insanlar küçük zorluklara dayanamıyor. Roma köylüsü ise her gün ölüm sınırında yaşıyordu. Ama yine de devam ediyordu. Dayanıklılık, irade, hayatta kalma içgüdüsü. Biz şanslıyız ama onlar daha güçlüydü. Peki bir Roma köylüsü hiç umut eder miydi? Hiç hayallerini kurabilir miydi? İlginç olan şu, Evet, ederdi. Ama o hayaller bizim bugün hayal ettiğimiz şeyler değildi. Bir Roma köylüsünün en büyük hayali ne olabilirdi? Zengin olmak mı? Hayır, imkansız. Roma'yı görmek mi? Hayır, gereksiz. O zaman ne? Basit şeyler. Bir kötü hasat yılı geçirmemek. Çocuklarının 5 yaşını geçmesi. Kışı aç kalmadan atlatmak. Toprak sahibinin vergiyi ertelemesi. İşte bunlar hayaldi. Modern standartlara göre ne kadar küçük hayaller. Ama o zaman için bunlar devasa şeylerdi. Çünkü bu hayallere bile ulaşmak zordu. Bir Roma köylüsü sabah kalktığında bugün hayatta kalacağım diye düşünürdü. Siz sabah kalktığınızda bugün ne yapacağım diye düşünüyorsunuz. Farkı görüyor musunuz? Bizim için hayat seçimlerle dolu. Onlar için hayat sadece hayatta kalmaktı. Ve belki de bu bize en önemli dersi veriyor. Perspektif. Bugün yaşadığımız zorluklar gerçek. Ama Roma köylüsünün yaşadığı zorluklarla kıyaslandığında bizimkiler lüks problemler. Ofiste 8 saat çalışmak mı zor? Roma köylüsü 14 saat çalışıyordu. Maaşınız düşük mü? Roma köylüsünün kazancının %80'i alınıyordu. Evinizdeki internet yavaş mı? Roma köylüsünün evi 20 metrekareydi ve 8 kişi paylaşıyordu. Şükür. İşte asıl kelime bu. Modern hayat mükemmel değil ama Roma köylüsünün hayatından 1000 kat daha iyi. Bir sonraki sefere işten yorgun eve geldiğinizde, rahat koltuğunuza uzandığınızda, buzdolabınızı açtığınızda bir düşünün. Binlerce yıl önce bir Roma köylüsü aynı yorgunlukla eve geliyordu. Ama koltuğu yoktu, buzdolabı yoktu. Sadece sert zemin, soğuk ekmek ve karanlık vardı. Ve ertesi gün yine şafaktan önce kalkacaktı.
Siz ise alarm kuruyorsunuz. Kim şanslı? Belli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Ve unutmayın, tarih sadece imparatorların değil, köylülerin de hikayesidir. Ama biz sadece birini anlatıyoruz. Belki de artık ikisini de anlatmalıyız.